Ben sana âşıkken israil yoktu. Feyruz'un şarkısı sınırdaki tahta köprüden geçmekte zorlanıyordu. Onda öd ağacındaki korkuyu ve şarkılara has geçiş iznini bulamadılar. Seninle bir işgali paylaştık. Nil neden boğmadı anlamadım. Bazıları kötüydü ve Nil'i sevdiler. Bayrağı işlediler. Bir ölüye hediye edilmiş başka bir ölü verdiler. Hukuk ölü, Cenevre ölü, diplomalar ölü, evler ölü, insanlar ölü. Sevgi dolu geldiler. Bizim bahçemiz Ramallah olur ve 20 çeşit incir yetişebilen peygamberler bile yemiştir. Sonra biliyorsun bazıları asıldı, bazıları kesildi. Bir tek Allah'ın sabrı yetebilirdi. Zaten biz öldük ve çok da önemli değil. Artık kurtları büyümeyen mandalinaların kimi besledi. Tibet atları koşabilirmiş 6000 metre yükseğe değin. Bizim böyle atlarımız ve dostlarımız yoktu. Gassan bombayla öldü, Murid kederden. Bir şairi bombayla öldüremezlerse kanserle öldürürler zaten. Romatizma senden uzak olsun sevgilim. Ben titremiyorum, sanırım dondum. Ama konvansiyonlar titriyor. İnsancıl hukuk ve Oslo. Oslo'dayken demişti biri, buralı çocuklar ağlamaz, sadece Orta Doğulular. Evet evet, tam olarak Orta Doğulu çocukların sesi burada var. Bir işgal başlayınca en klişe şeye gelelim. Ölmeyi hak ettiğimi düşünen birkaç kara sinek, ölmemi bekleyen kapı, anahtar, şimbet. Seninle buluşmak için kaç başkent, kaç mabet. Biliyorsun papayla aynı mezhepten olsa da olmasa da yıkılacak kiliseler var. Yine de susabilir çünkü daha şirin geliyor küresel tatlar. Ülkem benim ten rengime, ana dilime, ülkem benim insan olduğuma inanacak mı? Biliyorum insanlar bebekken çok tatlıydılar, şimdi değiller. Bomba patlayan mısır gibi geliyor. Enkaz bir tür korku odası. Öldükten hemen sonra köşede dirileceğim sanıyorlar. Simülasyon odasında kendileri var. Bir çocuk mezarda boğulur. Acıdır. Aç gitmiştir. Annesi için acıdır. Bir sıyrık canımı yakabilir, inanmıyorlar. Eve hiç minder ve bardak almıyorum. Bana alışmasın. Seninle bir kez karda yürüdük. Tokat attın. Üzülmek ve öpülmek arasında bir yerde ezbere bildiğim gazeller güncellenmedi. Kar kötülükleri örtmüyor. Farklı bir renkte ölünce çok dikkat çekiyor. Ev ev hatırlayın. Diasporada bir kimlik hatırlayın. Ama ben şairim Filistin'e gidince gördüm. Gözyaşı göze oldukça yakın.
Bazı çiçekler ölünce açar. Kırmızı değil kan. Bir emzik, bir kuruş, biraz kan. Bir ekmek, bir kedi, biraz kan. Biraz diş, biraz düş, biraz kan. Bir rüya için yeterince uzun. İstemiyorum. İstemiyorum sonsuza dek ölü olmak. Ya da biblo bir insan.
قصتنا الغريبة شلعها الهوى وصرت عنا.